Ne yetiştirdiğim, kendi evladım gibi üzerine titrediğim bir adam nasıl olur da bu işi yapar aklım almıyor.
Düşünme bunları artık. İç şunu. Genç vücudum arzuyla bekliyor seni.
Yaşlı bir adamım ben Nora. Seni sevecek gücüm yok bu akşam.
Senin için hazırladım bu aşk iksirini. İçersen en azgın boğalar bile seninle yarışamaz.
Peki, senin hatırın için Nora.
Çok şükür öldü sonunda. Hiçbir engel kalmadı önümüzde. Tahta, ülke de bizim artık.
İnanılacak gibi değil.
Doğru dersiniz.
Her şey aklıma gelirdi de.
Sungur Bey o Şahin Bey köpeğinin yaptığı rezilliğe dayanamadı. Yüreğine indi, öldü gitti. Bundan böyle ben, kız kardeşimin verdiği yetkiyle onun adına ülkenin yönetimini ele alıyorum.
Olmaz böyle şey. Senin gibi bir kafir, Müslüman Türk milletini yönetemez.
Yani şimdi din mi değiştirmeliyim?
Bu bile yetmez. Törelerimizce yeni varis doğup büyüyene kadar ülkeyi Ulular Meclisi yönetecek.
Şövalyeler! Şu anda İsa adına kan yemin etmiş Hristiyan birlikleri dört koldan ülkeye girmekteler. Ya Hristiyan efendilerimize köle gibi hizmet edecek ya da köpekler gibi gebereceksiniz.
Vurun! Yakın her tarafı! Yakın! Acımayın! Vurun! Kadınları toplayın! Kadınları toplayın!
Bir kız bu Nora!
Sizi duyamaz efendim. Artık yaşamıyor.
Al bunu. Bir Hristiyan kızı gibi büyüt. Beni de gerçek babası bilsin.
Yetiştirdiğimiz mahsulün hepsini verdik. Bir avuç bile kalmadı elimizde.
Daha fazla çalışıp daha fazla mahsul yetiştirseydiniz. Götürün.
Yapmayın.
Baba, ne yapmaya götürüyorlar bu adamları?
Gereken vergiyi vermedikleri için kafalarını kesmeye.
Ama bu insafsızlık! Affet onları baba! Seneye istediğin vergiyi ödeyebilirler. Babanın işlerine karışma kızım. O her şeyi bizden daha iyi bilir.
Be kadın, yürü! Durun! Yemek paydosu! Toplanın! Koşun! Sıraya! Sıraya girin! Sıraya diyorum!
Anam, kurban olduğum anam! Bu ağır arabayı her gün sırtında taşır gördükçe kahrımdan ölesim geliyor. Elbet bir gün bu canavar sürüsünü yok edip seni bu çileden kurtaracağım.
Senin körpe gücün o canavarlarla baş etmeye yetmez. Şahin Bey sağ olsaydı belki o da...
Sus ana! Bana babam olacak o ırz düşmanından bahsetme!
Hadi iş başına! Zıkkımlandığınız yeter! Duymadınız mı be? Çalışın dedim! Hadi iş başına! İş başına!